Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel akrepler için ay yükselen güneş burcu akrep olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere geliyor. İnanarak dinliyorsunuz, vakit saatinizi bekliyorsunuz. Ben sözlerimin her zaman her zaman arkasındayım, ben buradayım. Size çok güzel uğurlu enerjilerimi gönderiyorum ve abone olan kardeşlerime niyetleniyorum. Öyle niyet alıyorum. Siz de hak ediş için abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Evet güzel akrepler. Şöyle niyetlerimizi ediyoruz. Neyse halimiz diye bir kaldıralım bakalım neler bekliyor. Az önce bir kahve falı baktım, hopladı elimde, yani değişik bir şey oldu. Birazcık nazar almışsınız. İyi etti. Bayağı çok ışıl ışılsınız. Ferah ferah hediyeler, ferahlıklar, güzellikler var. Böyle güzel bir şeyler dönüyor etrafınızda. Çok da güzel bir aydınlıklı dönem sizleri bekliyor. Önünüzde bayağı güzel bir aydınlıklı dönem. Sadece bir haber birazcık içinizi birazcık burkacak. Bunda da hani nasıl diyeyim? Belki bir konuda böyle nasıl diyeyim aklınıza geldikçe üzülüp ağlıyorsunuz. Ya birine hasret böyle mi var ya da kaybettiğiniz birileri mi var? Bakın gözden nasıl yaşlar böyle akıyor. Böyle bazen kendi şey diyorsunuz, oturuyorsunuz, ağlıyorsunuz, kendi kendinize konuşuyorsunuz. Neden böyle, niçin böyle diye. Bakın iki tane güzel aydınlıklı olayınız da var. Siz güzellikleri görmek istemiyorsunuz. Hep kendinizi kapatmışsınız. Böyle odaklanmışsınız. Evet, bekar akrepler, karşınıza çok güzel birisi çıkacak. Çok sizi heyecanlandıracak. Kalbinizi şey edecek birisi çıkacak. Evliler de yuvalarında gayet eşleriyle birlikte güzel bir şekilde sohbetler halinde devam ediyorlar. Dediğim gibi böyle sıkıntılarınız yok. Gayet güzel, etrafınız ferah, ışıl ışıl, aydınlıklı. Güzel oluşumlar var. Güzel bir şeyler var. Bir kutlama yapmışsınız yakın bir zamanda sevdiklerinizle. Bir nasıl diyeyim? Bir de şu var. Ailenizin içinde nankör birisi var. Evet, bu nankör kişi var ailenizin içinizde. Bu nankör kişi artık kimse sizin de hani ya ailenizin iş ortamınızda da olabilir. Bu kişiyi hani ya da böyle hani nasıl diyeyim bazı şeyleri hani sizin kendi içinizdekileri dışarıya aktaran birisi mi var? Bir de şurada var bakın, bir harfler şeyi var, böyle bir kurum gibi olabilir. İsminde soy isminde A harfi olan kardeşlerime bu A harfi, L harfi, İsminizde A, L, Y, S harfleri olan bir kardeşim, böyle nasıl diyeyim, bir yuva kurma olayında mısınız? Evet, yuva kurma yani evlenme olayında mısınız? Ben burada sanki bir nişan, düğün gibi ya da sizin ailenizden birisinin bir olayı var. Bir şurada da bakın her yükü böyle taşıyan bir bireyiniz var. Bu yani bir anne faktörü gibi geldi bana. Yani bu kişi o kadar çok emek veriyor ki sizin mutluluğunuz. Eğer sizseniz çok emek veriyorsunuz aileniz için, onların mutlu olması için. Çoğu böyle nasıl diyeyim, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Onların en iyi yerlere gelmesi için çırpınıyorsunuz, fedakarlık yapıyorsunuz ve sonunda da elinize yani bu şeyi alacaksınız, bu madalyayı, mutluluğu alacaksınız. Kimileri de böyle ev değişikliği ya da böyle bir yer ortam değişikliği, iş değişikliği de olabilir. Şurada T, A, A böyle bir yine bir araya gelinecek. Yine şurada da böyle nasıl diyeyim, isminde T, A, R harfleri olan kişilerle ilgili yine bir güzel aydınlıklı bir konu hakkında konuşulacak güzellikler. Hep böyle yuva ile ilgili yuva kurma ya da yuvayı güzelleştirme derdindesiniz. Böyle bir şekilde çabalıyorsunuz. Zaten dediğim gibi kimileri ev değişikliğine gitti. Kimileri de evini güzelleştiriyor. Yani böyle kendi şeyinizle hani keyfinizce böyle bir şeyleri yapma telaşındasınız. Birisi de var her yere yetişmek istiyor. Yani herkese her şeye yetişmek istiyor. Ona da hani yetişmek istiyor. Hani bir koltuk, hani bir karpuz bir koltukta öyle gibi diyemedim yani, siz anladınız güzel kardeşlerim. Her şeye koşturuyor, her şeyi yapmak istiyor. Yani hem iş hem kariyer hem evliyseniz çocuklar, bekarsanız da aynı şekilde yine öyle düşünün. Yani hedefleriniz çok bir değil. Hepsi bakın şurada görüyor musunuz? Bakın güzel böyle karşınızda birini bulmuşsunuz. Çok güzel sizi böyle konuşmalarıyla mest eden birisi var. Çok hoşunuza gidiyor bu böyle sizi hani güzel güzel konuşmaları. Umarım güzel karşılığı devamı da gelecektir. Zaten orada bir kutlamada görüyorum güzel kardeşlerim. Bekarlar için de çok güzel bir şey olur. Evliler için de evlerinde eşleriyle birlikte gayet muhabbetleri iyi gördüm. Hani öyle bir sıkıntıları yok gibi gördüm yani. Umarım da öyledir. Zaten aile içinde çocuk da varsa onlarla birlikte güzel bir ortam var. Şurada da hani nasıl diyeyim, bir şeyleri böyle biriktirmişsiniz. Böyle hani nasıl diyeyim, Kendi içinizde halletmeye çalışıyorsunuz. Olan sıkıntılarınızı böyle içinize kapanmışsınız şu aralar. Kendi içinizde, kendi başınızda halletmeye çalışıyorsunuz. Ben hallederim, kimseye de ihtiyacım yok diyorsunuz. Burada da çabalayan yine aynı, bakın fincandaki işaretler de burada yine aynı şekilde devam ediyor. Size yardım etmek isteyen birisi, birileri var ama siz bunlara izin vermiyorsunuz. Kendinizi dış dünyaya kapatmışsınız. Ben hallederim diyorsunuz. Biz sizin hani yapma uğraştığını, yani kendi başınıza da hani yeterim diyorsunuz ama bazı zorlandığınız noktalar var. Bilir kişiden destek almanız lazım. Bazı konularda hani her şey olabilir. Gayrimenkul borçlar olabilir ya da başka bir şeyler olabilir ya da yatırım, her şey olabilir. Şimdi bazı kitlendiğiniz noktalar olur. Hani belki ev sahibiyle sıkıntı olabilir, iş yerinde bir şey olabilir ama hani işin içinden çıkamadığınız durumlar var. Bunun için destek almanız şart gözüküyor burada. Bir hani her şeyin en her hiçbir konuda da ben her şeyi tam iyi bilirim demeyin. Sizden daha iyi bilenler de oluyor yani güzel kardeşlerim. Onun için destek almanız sizin açınızdan daha iyi gelecek. Ben öyle görüyorum. Yani hani bazı şeyleri tamam araştırırım, ederim, yaparım deseniz de yani bir her şeyin bir uzmanı oluyor, bir bileni oluyor. Hatta bilenin de daha iyi bileni oluyor. Anladınız mı? Onun için danışarak devam edin yapacağınız işlere, hareketlere. Ne yapmak istiyorsanız danışın. Güvendiğiniz kişiler zaten var, etrafınızda var. Sizi koruyan aile bireyleriniz var, dostlarınız var, çevreniz var. Onların da farkındasınız. Onlardan gelecek yardımlarla birlikte işin içinden çıkamadığınız konuları da halledeceksiniz. Evet, böyle görünüyor. Çok şu aralar çok çalışkanlığınız tam zirvede yani karınca çıkmış. Çok çabalıyorsunuz. Çok böyle hani veriminizin en üst zirvedesiniz. Zirvesindesiniz. Bugün kelimeler böyle ağzımda kalıyor. Evet, bugünlük de bu kadar. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.